Oğlum sen az önce destek koymadın mı?
Destek koydum abi.
Lan.
Siyah kart yok oluyor. Yok olan siyah kart nereye geliyor? Bunun arkasına yapışıyor. Ama ben sana onun değil bunu verseydim elinde tekrar joker olacaktı. Onu değil bunu verseydim elinde tekrar joker olacaktı. Aslında her zaman bir tane beşim vardı. Cinlerle çalışmıyoruz ama cinlerle çalıştığımızı iddia edenler oluyor. Hani cinli misin diyenler oluyor, nasıl yapıyorsun diyenler oluyor. Ben e, bir buçuk yıldır bu işi araştırıyorum. Bir yıldır da aktif olarak yapıyorum. beş altı aydır da sokaktayım. Kendimi geliştirdikten sonra sokağa çıkmaya başladım. İlk pratiğe nasıl başladım? Kuzenimle köydeydik açıkça. Hani yapacak bir şey yoktu. Ve biz de iskambil destemiz vardı. Bir şeyler yapalım dedik. Birbirimize numaralar yapmaya çalıştık. İnternetten kolay kaynakları bulduk. Birbirimize numara yaparken sonra işler gelişti. Bu bir, bende artık hobi değil tutku haline dönüşmeye başladı. Günümün ciddi saatlerini ben buna ayırmaya başladım. Abi şimdi bir yerde dur da bana.
Dur.
Burası mı? Bak. Kartına birlikte bakacağız. Kartın Maçavale değil mi? Maçavale. İttir Maçavale'yi içeriye. İçeriye ittin. Kartın burada bir yerde. Parmağımı şıklattığımda Maçavale en yukarıya geliyor. Hatta seninle şöyle bir şey yapalım. Bak gördüğün gibi Maçavale burada. Bu paketin en üstünde. Bunu ittim araya. Buradan da bir fan alıp Maçavale'yi koydum buraya. Bunu yavaş yavaş içeri iter misin?
Alayım mı? Oğlum bu cadılar yakın bunu ama. Kanka helal olsun, eline sağlık.
Çok teşekkür ederim abi.
Aklım çıktı ama. <laughs>
Çevre edinmeye başlayınca bu meslekle alakalı işin devamı geliyor. Önemli olan sihirbaz çevrenin olması. İnsanla hani birbirimizi yükseltiyoruz biz aslında. Bizimki sokak sihirbazlığı olarak geçse de biz aslında illüzyonistiz. Hani sihirle kesinlikle bir işimiz yok. Bunu bazen sunumlarımıza katabiliyoruz ama her türlü el çabukluğu. Hani bir sihirlik bir olay yok.
Kanka şimdi şöyle yapacağız. Elimde üç tane kart var. Hatta şöyle elleyerek kontrol edebilirsin yapışık bir kart olup olmadığını. Elle istiyorsan hani. üç tane kart var burada.
Değil abi. Abi yüzükleri çıkarmanı rica edebilir miyim?
Tabii ki de, tabii ki de. Şunları tut kanka.
Ama bak cidden çözmeye oyna, tamam mı?
Tamam abi, çözeceğim.
Ee, sana bu kartları tanıtalım. Bir tane joker var.
Tamam.
Ee, elini aç.
O açsın.
Tamam, sen elini aç. Bak jokeri koydum buraya. Bak bir tane daha joker var. İki tane jokerimiz var toplamda. Bir tane de asımız var.
Tamam.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, ben as biliyorsun en üstteydi. Bak ası aldım, en alta attım. As nerede şu an?
En altta.
En altta mı? As da en altta değil. Şöyle yapalım. Ee, üste bakalım istiyorsan bir de.
Bak. Üstte de joker var. İstiyorsan ortayı bir çek. Hani mantık olarak ortada olması lazım değil mi? Ama değil. Şimdi şöyle yapalım. Ee, şimdi diyeceksin as nerede? As aslında her zaman buradaydı. Hani hiçbir yere gitmedi. Hatta istiyorsan kollarımı da sıyırayım. Şöyle yapalım. Ee, bu sefer de desteği şöyle bir hareketimle hepsine as yapayım. Tamam mı? Bak gördüğün üzere as burada değil mi? As aslında e, en üstte de var. As aslında ortaya bak. Ortada da var. Şimdi bekle. Şimdi hani bak bir, iki, üç tane kart var değil mi burada? Şimdi senden şöyle bir şey isteyeceğim. Bu üç kartı da tahmin etmeye çalış, tamam mı? Elini aç yine böyle. Bu ne olabilir?
Joker.
Joker. Mantıklı. Bu ne olabilir?
O as abi.
As mı? Çok doğru. Bu ne olabilir?
O as çıkacak da Joker olması lazım mantıken.
Joker olması lazım değil mi?
Ama as çıktı.
Helal olsun.
İlk başta bana bir yerde dur de. Bir tane kartı seçeceğiz.
Dur.
Bu kart mı?
Evet abi.
Tamam bak. Kartını alıp en aşağıya attım, tamam mı?
Kart neydi? Alt.
Kart karo altı.
Tamam.
Göster, gösteriyorum. Şimdi aç avucunu şu şekilde. Açık değil mi? Bak. Karo altıyı kapattım. Buraya koydum. Şimdi bunu senin kapatmanı rica ediyorum. Bu çok sıkı bir şekilde burada dursun, tamam mı? Sık elini, acıt elini.
Tamam.
Şimdi ne yapalım? Sen de aç avucunu şu şekilde. Bak. Sende de joker var, tamam mı? Bak görüyorsun. Jokeri buraya koyuyorum. Tekrar avucunu sıkı bir şekilde kapat. Ve elimde de deste var. Elinde ne vardı?
Kara altı.
Karo altı değil mi? Senin elinde de joker var. Bak. Jokeri alıyorum. Senin eline atıyorum. Senin elindeki de altıyı da alıp buraya atıyorum. İlk başta kim avucunu açmak ister?
Ben açayım.
Bak avucuna.
Joker.
Oha.
Sende ne var?
Nasıl oluyor abi?
İsmim dediğiniz gibi Eyüp. Ee, şu anda ya bu sihirbazlık işine, el çabukluğu işine yaklaşık e, Ömer kadar uzun değil ama üç veya dört aydır, yani kısa bir zamandır yapıyorum. Çok fazla hobim var, daha çok fazla uğraştığım şey var. Ama e, benim şu anda tercihim tamamen kartlarla oluyor. Çünkü kartlar beni insanlarla yakınlaştırdığını düşünüyorum ve sosyalleşmeme çok fazla büyük bir yardımı oluyor daha doğrusu. Benim bu işe başlatan kişi aslında Ömer'di.
Kumarhanelere girsek yüzde yüz kazanır mıyız? Kumarhanelerde biz oynatmadığımız için kazanmamız zor olabilir ama bir artı yönümüz olur. Şimdi kanka gel bak. Sana destenin yarısını veriyorum. Hatta biraz daha keselim. Destenin yarısı sende kalsın. Sen de avucunu şu şekilde aç abi.
Yoksa sihir yüzükte mi?
Avucun şu şekilde kalsın abi. Sana da şu şekilde diğer desteği veriyorum. Avucunu bu şekilde kapat, tamam mı?
Tamam.
Böyle kalsın. Şimdi bir yerde dur de.
Dur.
Bu kart mı? Tamam.
Aynen.
Al bunu, sen gidebilirsin kardeşim.
Tamam.
Bak. Elinde destenin yarısı var. Diğer yarısı da bu arkadaşta değil mi? Bak senin elinden benim totalde iki tane kart almam lazım.
Bir.
Bir bu kartı alayım. Bir de aynen bir tane de üstten alayım.
Üstten al bir tane. Tamam.
Avucun kapalı kalsın.
Tamam.
Bak şimdi ben bu kartları eline tek tek sürüyorum.
Ve bu kartları bu şekilde vurduğumda deste böyle yavaş yavaş sertleşiyor. Yavaş yavaş sertleşiyor. Desteği kaydırmaya çalış, oynatmaya çalış desteği. Bekle açma, bekle açma. Avucunda ne hissediyorsun abi? Nasıl bir şey var avucunda?
Yani kalın plastik gibi bir şey var.
Emin misin?
Evet, sert plastik.
Değil mi?
Evet. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne ya? Oğlum sen az önce destek koymadın mı?
Destek koydum abi.
La. Onlara bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Kupa kızı, sinek onlu, maşa altılı.
Tamam. Abi bir tane bir tane kart seç. Bir yerde dur de.
Dur. Şu kızımı alayım, evet.
Sinek kız mı? Tamam bak.
Kızı kaptırmam.
Tekrar sinek kızı aldım.
Hiçbir batak.
En aşağıya attım gördüğün gibi.
Tamam.
Şimdi kızı kapatıyorum ve senin şu cebine atıyorum. Atamıyorum. Ama elini biraz kaldırırsan tamam.
Atayım mı ben?
Bir de destenin en üstündeki kartı alalım. Neyi alalım? Ne gelmiş? Joker gelmiş. Şu Joker'i de alıp buraya atıyorum.
Tabii buyurun.
Burada Joker var. Burada da kız var değil mi?
Tamam.
Bak. Hayal et abi. Eline getir. Kızı al. Buraya at. Ama senin yapman lazım.
Kızı alacağım.
Ama hayali bir şekilde. Hayali bir şekilde.
Hayali bir şekilde.
Evet. Buradan kızı alacaksın ve buraya atacaksın.
Tamam. Şu an o kafayla alıyorum, evet.
Yaptın mı? Aldın mı?
Aldım koydum.
Bak bakalım bu cebinde ne var?
Bakıyorum.
Bakabilirsin.
Joker.
Orada ne var?
Sinek kızı. Sen bunu sola koymamış mıydın?
Evet.
İşte abi.
Evet.
Şimdi sağ mı oldu diyorsun?
Sağa geldi.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum abicim.
Tamam.
Abi avucunu şu şekilde açar mısın?
Açtım.
Bana istediğim bir yerde dur de.
Tamam. Dur.
Burada mı?
Evet.
Bak. Kapattım bunu.
Tamam.
Buradaki kartı da aldım.
Tamam.
Bunlar da bu şekilde kalsın. İstiyorsan atabilirsin.
Tamam.
Bak kart bende. Kartı alıyorum. Yırtıyorum.
Tamam.
Kartı yırttım. Bu da kalsın bu şekilde. Gördüğün gibi bu elim de boş.
Tamam.
Bu elim de boş. Kartın parçası yok.
Evet. Gitti.
Gitti. Peki nereye gitti? Bana istediğim bir yerde dur de. Geniş açı. İstediğim bir yerde dur de. Bak. Devam ediyorum.
Parmağımı gösterip herhangi bir yere mi dur mu diyeyim?
Ben gösteriyorum, bir yerde istediğim, istediğim bir yerde dur diyebilirsin.
Tamam. Dur.
Orada. Bak ağacın orada. Sen orada da diye, dur diyebilirdin. Hatta devam edip orada da dur diyebilirdin. Ama ağacın orada dur dedin.
Evet.
Ve seçtiğin kartın diğer parçası.
Tamam.
İstiyorsan sen bakabilirsin.
Bak. Bu aratmayacaksın değil mi parmağını? Oha burada bak. Şaka gibi.
Parçası buraya geliyor. Hatta tam da uyuyor.
Tam da uyudu, doğru söylüyorsun. Gerçekten tam da uyudu. Vallahi oraya gitti.
İstediğin yerde dur diyebilirdin. İnsanlara ilk başta gittiğimizde insanlarda her zaman bir para boyutu oluyor. Hani bu adamlar bize beleşe mi yapacak yoksa sonunda para isteyecekler mi? Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz sadece insanları eğlendirmek, insanların tepkilerini Ölçebilmek için yapıyoruz bunu. Hani ben burada yaptığım numaradan zevk almıyorum aslında. Burada benim zevk aldığım konu insanların bana verdiği tepkiler ve ben bunun için kesinlikle para talep etmiyorum. Hiç de talep etmedik. Hani para burada önemli değil ama insanların genel olarak verdiği tepkiler para verecek miyim? O yüzden genel olarak reddediliyoruz bazen. Ama reddedilmek sorun olmuyor. Biri reddeder, diğeri reddetmez. Pes edersek zaten bu işin bir olayı kalmaz.
Ee, nasıl başladığımı küçük bir hikayesini anlatayım. Ömer, yani kendisi hocam, ee, o kartlarla uğraşmaya başlamıştı. İlk başta bana çok saçma geliyordu. Ama bu kart işi e, hani bir hareket var bizim worm dediğimiz bir hareket. Bu worm dediğimiz hareket e, çok güzel gelmişti bana. Ömer bildiğimiz ellerinde kartları dans ettiriyor gibiydi. Sonra dedim ki Ömer'e hani bunu bana öğretir misin dedim. Sonra bu iş worm'le başladı. Tekrardan Ömer'in bana öğrettiği birkaç tane numarayı yaptım. Matematiksel numaralara başladım ilk başta. Sonrasında e, küçük teknik getiren, e, gerektiren numaralara yapmaya başladım. Ve dediğim gibi hani bu yaptığım bütün numaraların tek amacı bence sosyalleşmek ve çevremi genişletmek olduğunu düşünüyorum.
Şimdi avucunu şu şekilde aç. Bu hiç kapalı kalmasın, tamam mı? Elimde bir joker, bir beş var, görüyorsun değil mi? Ben sana bu şekilde beşi verdim. Ama jokeri üstünde salladığımda bu tekrar joker oluyor. Peki beş nereye gidiyor? beş benim cebime gidiyor. Şuradan şu şekilde alamadım. beşi alalım. Bak elimde e, iki joker, bir beş var değil mi? Sana şu şekilde tekrar beşi veriyorum. Parmağımı şıklatıyorum. Bu joker beş tekrar joker oluyor. Ama iki tane jokerim vardı. Ben bunu montuma sallayayım. Buradan iki tane beş yapalım. Daha bir tane daha beş çıkartalım burada. Bak. Elimde iki joker, bir beş var. Hiçbir el çabukluğu olmadan sana şu jokeri veriyorum. Bu beşi de alıp buraya koyuyorum. Elinde ne var?
Joker.
Elinde joker var, evet. Ama ben sana onun değil bunu verseydim elinde tekrar joker olacaktı. Onu değil bunu verseydim elinde tekrar joker olacaktı. Aslında her zaman bir tane beşim vardı. Elimde kırmızı ve siyah var değil mi? Avucunu aç bu şekilde. Kırmızıyı mı istiyorsun, siyahı mı?
Kırmızı.
Bak, kırmızıyı koydum. Siyahı da alıp bu şekilde koyuyorum, tamam mı? Avucunda altta kırmızı, üstte siyah vardı değil mi?
Evet.
Ben cüzdanı bu şekilde salladığımda siyah kart yok oluyor. Yok olan siyah kart nereye geliyor? Bunun arkasına yapışıyor. Bu elim boş, bu elim de boş. Ellerimde herhangi bir kart yok.
Tamam.
Ben bunu bu şekilde salladığımda bir şey olmuyor.
Evet.
Elin par desteni parmağının üstünde şıklat ki senin gücün de gelsin. Şıklattın değil mi? Ben bunu tekrar salladığımda kart değişebiliyor.
Evet.
Bak tekrar yapalım.
Tekrar değişti.
Cinlerle çalışmıyoruz ama cinlerle çalıştığımızı iddia edenler oluyor. Hani cinli misin diyenler oluyor, nasıl yapıyorsun diyenler oluyor ama öyle bir şey yok. Kesinlikle el çabukluğuyla alakalı.
E, worm dediğimiz bir e, kart hareketi, hani daha doğrusu kartları paket paket hareket ettirme yöntemi ve güzel gözüken bir şey bence.
Bu işe ilk başta YouTube'dan başladık. YouTube'da kolay numaraların, kendi kendine çalışan matematiksel numaraların e, tutorial'ları var. Hani öğreticileri var. Oradan başladık. Sonra birkaç basit teknikleri öğrendik. Hani iki kartı aynı anda kaldırma, kaydırma falan bunları öğrendik. Ama gelişmek isterseniz cebinizden illaki para çıkıyor. Çünkü insanlar beleş, zor taktikleri kimse kimseye vermiyor. Ama öğrenmek için fazla kaynak var. Yurt dışında özellikle çok kaynak var. İngilizceniz varsa öğrenebilirsiniz. Kısa zamanınızı alır. Zor olan tek şey sunum. İnsanlarla etkileşime geçmek cidden zor. Mesai harcıyorsunuz buna. Bir gün diyelim ki sokakta karşılaştık veya herhangi bir sokak sihirbazıyla karşılaştınız. Eminim ki çoğu sihirbazın herhangi bir para beklentisi yoktur. Bizim için kesinlikle insanların verdiği tepkiler çok kıymetli. Bir insanı ben eğlendirebiliyorsam ben mesleğimi veya hobimi, tutkumu yeteri kadar iyi yapmışımdır. Benim tek amacım insanları bugünü hatırlayabilmek. Eve dönerken, metroya binerken bir tane çocuk vardı bana bir numara yaptı. Bunu nasıl yaptı demesini veya demesi benim için çok değerli bir şey.
Ee, şöyle söyleyeyim, sokakta işimiz cidden çok zor. Çünkü hani insanlar dediğimiz gibi çok fazla bir hani cebimden para çıkacak mı konusuna hani beyinleri o tarafa gidiyor. Aslında hiç böyle bir amacımız yok. Hani bizim sihirbazlık yapma amacımız sadece insanların tepkisini, insanların mutlu olması, insanların şaşırmasını görmek.
Bana istediğin bir yerde dur de.
Dur.
Burası mı? Bak.
Evet.
Karta bak. Kartı gördün değil mi?
Evet.
Kartı ezberlediniz. Desteği kapattım. Ve ben bu desteği üçe bölüyorum. İddiam şudur ki bu paketlerin altındaki kartlardan herhangi bir tanesi senin seçtiğin kart. Ve ben bunu senin mimiklerinle anlamaya çalışacağım. Ama burada senin bana kesinlikle bir şey söylemeni istemiyorum. Başlıyoruz. Sinek üç senin seçtiğin kart olduğunu düşünmüyorum ve Sinek üçü masaya bırakıyorum. Maça sekiz, maça sekiz de kartın değil. Maça sekizi de bıraktım. Ve Sinek dört. Sinek dört de kartın değil. Sinek dördü de bu şekilde bıraktım. Bu üç karttan hiçbirisi senin seçtiğin kart değil. Bana sıfır ile yirmi arasında istediğin bir sayıyı söyler misin?
Yedi.
yedi. Değiştirmek ister misin?
dokuz diyelim.
dokuz mu?
dokuz.
Son karar.
Evet.
Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart, dördüncü kart, beşinci kart, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bak, sekiz diyebilirdin veya on diyebilirdin. Sen ısrarla dokuz dedin ve dokuzuncu kart elimde duruyor. Peki bir şey soracağım. Seçtiğin kart bu üç karttan birisi miydi?
Evet.
Hangisiydi?
Bu.
Bakalım hepsine. Peki dokuzuncu kart seçtiğin kart olabilir mi?
Aşağıda bulunan Instagram sayfamızı takip ederek e, deste çekilişimize bir adet e, Red Bicycle ve bir adet mavi bicycle olmak üzere katılabilirsiniz.